Oo, ey, büyük bir hata yaptık şu an. Ay. Affedersin ablam, benim hatam da. Çekilin yoldan, çekilin, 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 çekilin. İş acil bir iştir. Şunu yap bakayım. Yap, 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 yap. Erken yaptık sanki biraz. Oha. Yuh. Hadi canım. Hadi canım, şaka mı yapıyorsun sen? Abi Damon var ya. Allah'ım yarabbim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Watch Dogs kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki en son e, güvenlik görevlisi mi ne? Bir güvenlik lideri mi ne? Bir adamı e, kodunu hackleyecektik. Onu yaptık. Şimdi bakalım e, bu sefer başka bir şeye gideceğiz. Durdurulamaz güç görevinde kaldık. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada o sırada ben de <laughs> Aiden abiyi biraz değiştirdim abi. Aiden abimiz tıraş ettik. Zaten farklı kıyafetlere giydirdik abi. Böyle güzel bir şey oldu. Neyse şimdi yakınımızda mı zaten ama hemen öncesinde dur lan, hemen silah şey yapma lan, dur. Ha. Şimdi şuradan hemen bir silah alalım, şey bir araba alalım hemen. Şurada en güzelinden. Savaş aracın seni bekliyor. Aslında <laughs> ağaç görevin hemen biraz uzağında şey oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Neyse oradan önce bir görevi ekleniştirelim de bir gelelim bakalım. Bakalım ne olacak. Evet şimdi gidelim görevimize. Konvoy. T-bone gönderdiği oturuyor bakalım. Ha, tamam. Tamam şimdi iyi, güzel güzel aracımızı getirdiğimize iyi oldu. Müzik de geldi. Dur bir saniye, gel bakalım arabaya. Hmm. Şimdi konvoyu patlatacağız bu arada sanırım. Şimdi ona göre bir şeyimiz var tabii ki de. Dur bir saniye. Ee, nerede bu? Ha. Bunu şey yapabiliriz. Bunu kullanabiliriz abi. Alacağım sana ne kadar vardı bir alsam aslında. Neyse. Bak şimdi ne yapıyorum. Hı? Saklan abi. Oo, ey. Büyük bir hata yaptık şu an. <laughs> Öldük hemen ya. Ulan adam şeye vardı ya. Ağır zırhlı vardı. En büyük hata yaptı şu an. Araba da gitti. Çok güzel. Şimdi bir saniye abi. Ee, hangisini? Şu kamyonu alsak. Şu, gel bakayım sen abicim. Seninkini almam lazım. Ay.
Affedersin abla, benim hatam da. Çekilin yoldan, çekilin, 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 çekilin. İş acil bir iştir. İş acildir. Şimdi ne yapabiliriz abi? Önce bir tuzak şey yapmamız lazım. Mesela şunu yok, olmadı. Takip edelim abi. Aha. Şunu yap bakayım. Yap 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 yap. Erken yaptık sanki biraz. Oha. Yuh. Yavaş ya, yavaş yavaş. Tamam, şimdi odan gidiyorlar. Tamam, biraz erken yaptık. Tam zamanda yapmamız lazım onu. Yok hani olursa zaten iyi olur. Şimdi bir, bir ile gidelim abi önce. Sonrasında tuzağı yaptıktan sonra da hemen mesela başka şuradan dönelim bakayım. Trafik lambası var mı orada bir yerde? Yok. Peki. Şey geri dönüyorum abi. Şöyle dön. Hmm. Artık bir yerde yapmamız lazım bu arada. Tamam hadi yapalım. İndir gel bakayım sana abi. Gel gel gel. Oy koş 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 koş. Abi adam ölmemiş mi? Buradan bir saniye. Heh. Güzel. Ölmedik, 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 ölmedik. Ha, tamamdır. Güzel. Adamı öldürdük. Buymuyormuş ya. <laughs> Sadece adam öldürmek varmış. Kamyonu da patlatabilirdim. Demek ki. Neyse. <laughs> Bu? Kim? Ey Allah'ım. Adama bak. Ama hadi bakalım. Evet, o bina biraz sıkıntı bir bina olacak sanırım. Yani bizim için şimdi şöyle. Hani bu adam bizim için nasıl önemli? Ee, tabii ki de kardeşimizi kurtarmak için önemli olduğu için ee, mecbur bu işi yapmamız gerekecek. Hadi bakalım. Şimdi oğlum nasıl şey yapacağız? Nereden girebiliriz? Buradan girebilir miyiz? Giremeyiz. Tamam, kamerayı açalım abi. Dur. Şurada bir kamera olacaktı. Sanırım bir tane açtık. Hangisini açtık? Aha, bunu açtık. Güzel. Şimdi hacı. Bunu öldüreceğiz büyük ihtimalle. Yem yapalım. Bir saniye. Şş, şş. Şimdi ben şu susturucuyu almam lazım. Hı. O yemi tuttu abi. Ya abi bir anda Q, bir anda bir şeyler o abi <laughs> ya of ya. Ya abi niye öyle bir şey oldu? Abi klasik Ubisoft'un oyunu ya. Ya cidden ya. Abi bir anda <laughs> yani <laughs> üst üste gözüküyor ya. Ya Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Tekrardan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel. Güzel. Büyük ihtimal yanlış görmediysem F. Heh.
Tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O adam da... O adam öbür tarafa gitsin abi. Sonrasında o öbür adamı öldüreceğim. Şimdi çünkü oraya doğru gitmemiz lazım. Burada düşmanlar var. Şimdi silah aldım dedim ama yani adamların kafasında kask var. Fark edilme, fark edilme durumu yüksek yani benim için. Hemen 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 hemen. Gel bakayım şuraya. Tamamdır. Şimdi onu kullanmadan önce şu adamı halledelim de yakalanmayalım. Gel bakayım sen de. Güzel. Başka bir şey yoksa ilerleyelim bakalım. Şunu kullanalım bakalım ne olacak. Hackliyoruz. Güvenlik şefi. E, işimizi verildi. Güzel. Evet. Onu bir açalım abi. Gerçi aktifleştirelim. Tamam. Şuradan hani yukarıya doğru gidiyor. Orada bir düşmanımız daha var. Ops, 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 ops. Şş, şş. Sakın ha, sakın, sakın. Şimdi dur. Kameradan ne yapabiliriz abi? Ya kamera aç demedim ben sana. Ya abi çıldıracağım bak. Hakikaten çıldıracağım ya. Of. Ha, saklan saklan saklan. Sonrasında hemen kamerayı aç. Gel bakayım, gel gel gel. Şş, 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 şş. Gel sen de. Gel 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 gel. Al bakayım. Neredesin? Ha, tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Güzel ilerliyoruz. Bir tane daha mı açmamız lazım acaba? Evet, bir tane daha açmamız lazımmış. Tamam. Sıkıntı yok. Şunu da kapatalım da tekrar. Sıkıntı olmasın bizim için. Aa ya abi bu ne ya? Oğlum haritada gözükmeyen düşman nedir ya? Ya abi yine mi yapacağız? Aa iyi iyi, en azından kaydetmiş. Ya bu nasıl bir şey? Haritada görünmeyen bir düşman olur mu ya? Ha? Ulan Ubisoft ya. Ulan şu ana kadar tamam oyun güzel diyoruz ama leş gibi bir oyun ya. Bu ne böyle ya? Haritada gözükmeyen botlar. Saçma sapan gözüküyorlar. Şey yakalanıyoruz. Tövbeler olsun ya. Yani abi hikayesi hikayesi güzel ama yani çok sıkıntılı var oyunun ya. Dur, dur, dur. Gel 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 sen gel sen gel. Ha tamam, çok güzel. Şimdi şöyle bir saklanalım da görünmeyelim. Evet şimdi şimdi açalım abi. Tamam, çok güzel. O var. Şöyle. Tamam. Tamam. Hmm. Ha tamam.
O bir tane daha var. Peki. Önce şunu aç. Ondan sonra bunu aç. Evet, şunu açalım. Sonra şu. Başka yukarı nasıl şey yapacağız? Ha, tamam. T-bone videosunu yükle. Bakalım ne olacak? Yakalanacak mıyız? Hı? Ulan Aiden hiç sen de var ya. Adam hiç pes etmeyecek ha. Yani içeri girdi ha. Hadi canım. Hadi canım, şaka mı yapıyorsun sen? Abi Damon var ya. Allah'ım yarabbim. Ayda. Ne bu? Ha, para verdi sana. Aa, Kenny'yi bul. Ay canım. Kenny'nin adresini mi buldun ya? Ayda. Abi çok sıkıntılı da oldu ha. Çok sıkıntılı oldu. Sıkıntılı oldu, sıkıntılı oldu, sıkıntılı oldu. Koş abicim, koş, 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 koş. Kenny'yi kurtarmamız lazım. Kenny'yi kurtarmamız lazım. Her türlü bu adamın peşine düşeceklermiş abi. Bizim suçumuz yok. Motorla ulaşabiliriz abi. Çok hadi çabuk. Portfolyo için. Kazanamayacaklar, evet. Tamamdır. Hadi hadi hadi. Tamam. Güzel. Şimdi. Şş, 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 şş. Ha, patlatabiliyor muyuz? Gel bakayım sen. Güzel. <laughs> Alkolik. Adam alkol içmiş ya. Kafan güzelmiş kardeşim senin de. Oy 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 oy. Ya bu adam ölmüyor bu arada. Dur dur dur. Hı, çok güzel. Keskin nişancı gitti bu arada. Şş. Aha, gördüler, tamam. Tamam, öldüler. Tamamdır. Adam orada. Hemen gidelim ona.
Responsible.
<laughs> Öyle olsun. Gel buraya. Gel. Ay.
Are you okay? Hey, this way.
Tamam. Geliyor. Yukarı çıkıyoruz.
Ain't ready. The detonator needs a few seconds to reach its charge. I need to make sure they can't deactivate them.
Tamamdır. O zamana kadar koyacağız biz buraları. Anlaşıldı.
Need some appropriate music for the occasion, my man.
Oy.
All right, get ready. That's gonna do their job. Hold them off.
Ya ne sen ne yapıyorsun ya? Hey Allah. Abi adam öldü ya. Üf. Oğlum sen saklansana ya abicim. Şunu açalım abi. Adam ölmesin. Şey yapalım, şunu alalım. Oy.
John! I need another minute. I need another minute. Look at the trap.
Uhu.
Now! Shit!
İyiyim iyiyim.
Hey! They work! How about that? Truck! It's like they're trying to make a point.
Evet iyiyim iyiyim. O müzik. Müzik müzik. Neredesin lan? Hı. Gel ya. Patla bakayım. Ha, kaçtı. Ama kaçamadı. Öldü.
Break! One more to go.
Tamamdır. Tamam hadi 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 hadi.
Detonators only need a few seconds. If we want fireworks, we gotta hold one second. Can't let them move in yet. Hold them off.
Anlaşıldı. Abi harekete geçmeyi planlıyor musun? Ha? <laughs> Ey Allah'ım, bug oldu ya sanırım. Oğlum bug oldu ya. Üf. Buradan geçmeyeceğiz zaten. Hadi o dostum hadi. Ya abi. Hah. Bak şimdi oldu.
Just about there.
Hadi. Hı. Evet hadi. Hadi başka. Aşağıda var ama. Tamam güzel.
Okay, go! Go, go, go!
Go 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 go.
Holy shit, sniper! What in hell?
<laughs> What the hell? Dur bir saniye. Ya ateş etsene lan. Ateş etsene ya. Öf.
Let's go!
Hayatımda bu kadar bug'lı bir oyun oynamadım ya.
Shit!
Hadi.
Are you okay, guy?
Oy. Oy.
Here, man!
Hadi. Hı.
Are you okay?
Evet iyiyim iyiyim. Güzel.
Hey, I told you it was all gonna go to shit, man. Woohoo! Here, you wanna do the honors? Wait a second.
Hadi bakalım.
Hang on. For my portfolio.
Hadi bakalım.
Go ahead.
Oo.
Güzel. Arkada bir şey bırakmadık. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet, tekneye bineceğiz. Açın kapıyı ve binelim. Hadi de kanka, hadi sürmeyi planlıyorsun değil mi? Hadi. Aa, biz sürecekmişiz. <laughs>
Sorry about the attack.
Don't be. I try not to get attached to things anymore, because I'm used to losing them.
Yeah, I need to learn that. I don't let go very well.
Oh, I'm a Mount Saint Helens right now, believe me. But that don't mean I'm not grateful. Despite that setback, I'm a free man now. I owe you. Now it's back to Chi-Town. So, you got a place for me to stay, man?
Uh, we're squatting in your old C T O S station.
Not the bunker. <laughs> Well, that'll do it. I can't wait to pick apart these files of yours to see what's caused all this hullabaloo.
That data can't leak, T-Bone. I'm trading it for my sister.
You got nothing to worry about. You did me a solid. Now it's my turn.
Hadi bakalım. Biz elimizden geleni yaptık. Sıra sende. Hı, geldik.
You feel that? That's the weight of trillions of bytes of information at your fingertips.
Well, you are gonna have to lay low here for a while.
Uh-huh. What's this all about?
I don't know. She's somehow connected to an old job. Someone doesn't want me to find out why.
Hı?
I'm happy you're well. You want to tell me what happened?
Corporate espionage, crooked cops, big explosions, honey.
Hı?
And you are?
This is Clara. Clara, this is T-Bone, otherwise known as the legendary Raymond Kenney.
Really?
We can't all be pretty in this game, honey.
No, I, I, I mean, I... Wow. I'm a fan.
Oh. Enchanté.
All right.
What happened?
Well, Damien was there.
What? How did he know?
I don't know, he's working on a deal of his own. Something with Blume.
You never told me that.
Hang on.
No, hang on nothing.
You better tell me what you're messed up in, all of it, or I ain't decrypting jack shit. Now, Damien and Bloom.
You don't need to worry about that.
I'll decide what I need to worry about, Aiden.
You listen to me. I want a name in that server. Now, our deal is I bring you the information, you decrypt it.
Well, then you got a big problem.
Hey, we need your expertise. The server is using your encryption. We need Raymond Kenney.
Are you sure you're gonna be able to get this data without getting caught?
No.
Yeah. Finally, some honesty. Well, you better get going then, man. Claire here can fill me in on a few things.
Thanks.
Hadi bakalım. Ay ay. Görevimizi tamamladık. Tamamladık daha doğrusu.
Well, I got my little band of misfits. Claire's the monitors, T-Bone's helping me breach Iraq's fortress, and Jordi?
Hı.
Well, Jordi does what Jordi does.
Hı.
It's time to see what Iraq's been protecting.
Hadi bakalım öğrenelim. Tabii ki de bir sonraki videoya. Bir sonraki videoda kalacağız arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Zaten kırk dakika olmuş zaten. Gerçi montajda birkaç şey yapacağım. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, en son işte T-Bone'u yardım ettik. Bloom'u sızmaya, çizmeye çalıştık. Sızdık ve nihayetinde e, Damon'la onu gördük. Damon o da ne işi vardı bilmiyoruz. Yani Bloom büyük ihtimalle bir şey peşinde. Bakacağız ne peşinde olduklarını. O videodaki kadının kim olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Bakalım ne çıkacak. Biz, e, şimdi bir sonraki bölümde İyak'ı e, neyin peşinde olduğunu bakacağız bakalım. Bu adam neyin peşinde? Hep birlikte bir sonraki bölümde öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer ki beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, ve eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca de bana destek olmak için eğer ki kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.